Ters mi dönsem? Aa, ben inemem buradan. Daha önce başka şantiyeler gezdiniz mi siz de?
Gezmedim ama gezmeyi planlıyorum. Bu ilk
Tamamen bir yapıştırma değil de bir kaynaştırma, bir kaynak yapma gibi.
Bizim çalıştığımız alanlar, kültürel miras alanları aslında bir dünya mirası ve İstanbul'un mirası.
Merhaba İstanbul meraklıları. Bugün programımızı İstanbul'un tarihi simgelerinden, kara surlarından açıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Aralık 2019 yılında 191 kişilik bir ekip kuruldu ve bu ekibin de adına İBB Miras denildi. İBB Miras İstanbul'un kültürel ve tarihi mirasını hem koruyor hem de restore ediyor. Ve bunu yaparken de yanına merak eden ve öğrenmek isteyen İstanbulluları katıyor. Şimdi onlarla birlikte İstanbul'un tarihini adımlamaya başlayalım. İstanbul'un herhangi bir noktasında sarayı gördük mü anlıyoruz ki İBB Miras orada iş başında. Neler yapıyorsunuz? Ne tür çalışmalarınız var İstanbul'da?
Bizim çalıştığımız alanlar, kültürel miras alanları aslında bir dünya mirası ve İstanbul'un mirası. Ve İstanbullular bu kendi miraslarında ne tür bir müdahale yapıldığını görmeleri gerekiyor. Biz katkı sunmaya da çağırıyoruz. Zaman zaman restorasyon deneyimi yaşamalarını istiyoruz. Zaman zaman denetim faaliyeti yürütmelerini istiyoruz. O nedenle biz çok keyifliyiz bu İBB Miras Sarısı'nı görünce insanların heyecanlanmasından. Biz de heyecanlanıyoruz yürüttüğümüz faaliyetlerde.
Nerede neler yapıyorsunuz Oktay Bey? Şu ana kadar neler yaptınız? Tabii ki biz sosyal medyadan, haberlerden izliyoruz sizin yaptığınız çalışmaları. Anlatın bakalım bize bir İstanbul'da nerelerde sizleri gördük ve görmeye devam edeceğiz.
Bu yıl içinde sadece 25 tane tarihi çeşmenin restorasyonunu tamamladık. Geçtiğimiz yıl 40'a dayanan bir çeşme restorasyonumuz vardı. Tarihi hazire alanları sürekli bizim dokunduğumuz alanlarda yaklaşık 15 tane tarihi hazire alanında restorasyon çalışması yaptık bu ekiple. Şehrin tabii çok özel noktaları var, sanat noktaları var, heykelleri var. Heykellere, çağdaş sanat enstalasyonlarına müdahalelerde bulunuyoruz. Şu an içerisinde bulunduğumuz Sultanahmet Meydanı gibi meydanlardaki tarihi noktalarda temizlik, basit onarım, konservasyon çalışmalarını yürütüyoruz.
Temizlik çalışmalarında çorbada tuzumuz olsun diyoruz ve hem de yakından izlemek üzere gidiyoruz yanlarına. Buradan nasıl iniliyor ya? Lütfen. Ters mi dönsem? Aa, ben inemem buradan. Şeyim böyle değil mi? Şimdi rahat oldu.
Şimdi Birgül'ün yanındayız. Birgül, sen burada daha temiz bir iş yapıyorsun. <laughs> Temizlik işe girmişsin yani. <laughs> Ne yapıyorsun?
Evet, taşın yüzeyinde zamanla oluşan kir tabakasını tırnak fırça ve saf suyla, şu an elimde var olan diş fırçası ama tırnak fırça da kullanıyorum.
Ha, bunun içinde su mu var sadece?
Evet, saf suyla yıkama yapıyorum. Daha sonra kirin durumuna göre kimyasal uygulayacağım. AB57.
Madem suyla temizlik, yardımcı olabilir miyim sana?
Evet, tabii.
Teşekkür ederim, süper. Evet. Yani doğal yolla olan kir ayrı tabii ki ama en çok hangi kirle karşı karşıya geliyorsunuz bu temizlik çalışmalarında? Yani insan eliyle mi, doğal kirlenme mi?
İnsan eliyle olana müdahale etmek biraz daha zor oluyor. Çünkü mesela boya yapılmış oluyor. İşte şu yan tarafta gördüğümüz gibi üzerine bir şey atılmış oluyor ve evet, onlara müdahale etmek biraz daha zorluyor.
Bir şey atılıyor, boya, içecek vesaire.
Daha önce saf suyla yaptığımız temizlikte belli bir oranda çıkarttı. Kirler hala birazcık gözükmekte.
Evet, önce bir uygulama yaptınız ama bu kadar çıktı suyla. Şimdi ne yapacağız? Kimyasal mı?
Şimdi kimyasala dönüyoruz artık. Yani
Şimdi sürelim. Peki bu süreler sürmez çıkacak mı Tuncay?
hemen çıkmayacak. Bu uygulama bir kere de çözüm vermez. Yani birkaç kere yapmamız lazım bu uygulamayı.
Böyle 3 saat kalıyor.
3 saat sonra bir şey yapacağız. Temizleyeceğiz. Eğer ki kir çıkmamışsa bu sefer bekletme süresini birazcık daha uzatacağız.
Yeniden sürüp yeniden, yeniden sürüp yeniden bekletecek.
Yeniden bekleteceğiz. Süreyi biraz daha uzatacağız. Eğer yine etki etmiyorsa bu sefer kimyasal oranı bir tık daha arttıracağız.
Halkın tepkisi nasıl yaptığınız çalışmalara?
Yürüttüğümüz bütün restorasyon çalışmalarında halka açmaya çalışıyoruz. Şu an Sultanahmet Meydanı'nda yürüttüğümüz çalışmada da o şekilde. Çok yoğun ilgi var. Özellikle restorasyon çalışmalarında açık restorasyon ilkesi kapsamında haftanın belli günlerinde insanları davet ettik şantiyelerimize.
İBB Miras şantiyeleri halka da açıldı. Ondan da bahseder misin?
Açık kesinlikle. Sosyal medya hesabımızdan başvuru formlarını doldururlarsa bütün İstanbulluları şantiyelerimize bekliyoruz. Çünkü yıllardır gizli kalmış kapalı saç perdelerin arkasında yürütülen bir çalışmayken bu restorasyon artık herkesin gözünün önünde aslında saklanacak, gizlenecek bir şeyin olmadığı, güzel bir sonucun oluşacağı bir uygulama olduğunu görmeleri açısından da çok değerli bu açık restorasyon.
Sizin ilk şantiye geziniz mi ve niye geldiniz? Niye geziyorsunuz?
İkinci şantiyem, ben geçen hafta cumartesi günü bukoleon Sarayı Restorasyon ve kazı çalışmasına katılma şansına sahip oldum. Bence müthiş bir şey çünkü ağzımızın suyu akarak ne zaman göreceğiz diye baktığımız bütün bu antik dönem, Roma dönemi yapılarını şimdi yakından bizzat işi yapan insanlar, Ehl-i Beyt tarafından nasıl elden geçirildiğini duyup görüp aynı zamanda yorum yapma şansına sahibiz.
Daha önce başka şantiyeler gezdiniz mi siz de?
Gezmedim ama gezmeyi planlıyorum. Bu ilk buna geldim. Çok mutlu oldum çünkü gerçekten restorasyonun çok iyi bir şekilde yapıldığını duymak, öğrenmek, tekniklerini görmek içimiz rahatladı. Çok mutluyuz.
Ya ben sizlere gerçek İstanbul meraklıları demek istiyorum aslında.
Ama oğlum niye yapıyorsun?
Ya sizi böyle baba oğul burada görmek ne kadar büyük bir coşku oldu benim için bilemezsiniz.
Evet.
Böyle gezer misiniz?
Gezeriz. Biz de sizden daha fazla coşkuluyuz. Buranın restorasyonun başladığını duyduğumuzda çok heyecanlanmıştım açıkçası. Yıllardır kaderine terk edilmiş durumdaydı. Her depremde, her selde ufak ufak parça kopuyordu. Ben kendim gözle bile görebiliyordum yakın tarihte olan kopmaları ama İBB'nin böyle bir şeye kalkışması gerçekten çok mutluluk verici.
Evet İstanbul merakları, siz de bu heyecan verici İBB Miras restorasyon şantiyelerine katılmak istiyorsanız İBB Miras'ın Instagram hesabından veya internet adresinden başvuruyorsunuz. Bir başvuru formu doldurmanız yeterli, size hemen cevap veriyorlar ve bu güzel tarihi turların bir parçası oluyorsunuz. Evet, heyecan verici dedim ya, heyecan verici küçük bir tur daha yapacağız. İBB Miras'ın yaptıkları bu kadar değil. Kara Surları çalışmalarından bahseder misiniz? Uzun yıllar Kara Surları aslında biraz ihmal edildi, öyle değil mi?
Karasurlar İstanbul'un en eski tanıklarından, 1600 yıllık bir yapı. 1986'dan beri Dünya Miras Listesi'nde olan bir alan. Ama ne yazık ki bakımsız bırakılmış, göz ardı edilmiş, zaman zaman da yok olmaya bırakılmış bir nokta. Koruma kurullarını göreve davet ettik. Dedik ki bu Karasurların artık dayanacak gücü kalmadı. Bu projeleri lütfen onaylayın. Biz de restorasyon çalışmalarını başlatmak istiyoruz.
Kaç kilometre Kara Surları?
7.1 kilometre uzunluğunda. İstanbul surları yaklaşık 11 kilometre uzunluğunda. Marmara Deniz surları, Haliç surları ve Kara surları ile birlikte Kara surları 7.1 kilometre uzunluğunda bir alan ve bu alanın önemli bir kısmı ciddi tahribatla karşı karşıya.
Biz Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı olarak kara surlarını etaplayarak müdahale ediyoruz. Çünkü bir kısmının zaten projesi yok, mülkiyet problemleri var. Dolayısıyla bize ait olan kısımları etaplayarak şu an projesi olmayanları projelendiriyoruz. Onaylı projesi olanlara da restorasyon müdahalelerinde bulunuyoruz. Biz kara Surları inşa edilirken hangi teknikle yapıldıysa birebir bunları elde etmeye çalışıyoruz. Yaklaşık bir sene boyunca iş başından itibaren analiz çalışmaları yaptık ve kısmi olarak mevcut dokuya uygun şekilde statik anlamda yapının ayakta kalabilmesi için gerekli olan müdahale sınırına kadar müdahale ediyoruz.
Burası Ahmet Galip Paşa Çeşmesi. Abdülhamit zamanında su nazırı El Haç Ahmet Galip tarafından fukaralar için yaptırılmış değil mi?
Evet.
Ve üstündeki altın tuğra burada önemli, altın varaklı.
Maşallah yazısı var orada. Evet.
Maşallah yazıyor orada.
Altının kendi mukavemeti yüksektir zaten. Hani yapıştırıcısının süresini doğru ayarladığınızda dışarıda olduğu için işte uzun süreli bir miksiyon kullanıyoruz. O çok çok 80 seneye kadar gidecektir eminim.
80 seneye kadar gidecek.
Evet, vandalizme kurban gitmediği sürece evet. <laughs> Türkiye'de herkese öğretene kadar elimizden geleni sosyal medyadan da duyurarak yapıyoruz zaten. Biz temizliyoruz, siz sahip çıkacaksınız.
Muratpaşa Cami Haziresinde bir yıldır İBB Miras ekibi kalabalık bir şekilde hummalı bir çalışma yürütüyor. Yıkılmış olan mezar taşları ayağa kaldırıldı, yapıştırıldı. Parçalanmış olarak taşlar tek tek yerlerden toparlandı, birleştirildi, temizlendi. Derz işlemleri yapılıyor. Tek tek bütün taşlar, tüm kabirler temizleniyor. Yani burada açıkçası tarih tekrar ayağa kalktı. Ekipler maşallah hızlı hızlı çalışıyor. Selam. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Taşlar toplandı yerden, parçalanmış taşlar. Şimdi mermer tozuyla tekrar yapıştırıyorsunuz.
Evet.
Hem bütün görünecek hem de taşlar dayanıklı olacak.
Evet, tabii daha dayanıklılık kazandıracak.
Ufacık böyle küçük küçük çalışıyorlar gibi görünüyorlar ama yüzyılları ayağa kaldırdınız.
Evet, elimizden geldiğince bunu icra etmeye çalışıyoruz.
Şimdi bunu restoratörler yapıyor tabii ki. Restoratörlerin küçükleri var, stajyerler de. Bir stajyere geleyim bakayım. Sen de çok heyecanlı mısın? Damla daha restoratör olmadı, stajda.
Tabii heyecanlıyım ben de. Yeni şeyler öğreniyorum burada. Yani okulda öğrendiğim şeylerin uygulama alanı benim için çok faydalı oluyor.
Evet, sadece böyle ince derz dolgu işleri yapılmıyor bu hazirede. Bakınız taşlar toplanmış ve burada da toplanan taşlar yine restoratörler tarafından yapıştırılıyor. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz anlatın neler yapıyorsunuz.
Biz burada taş yapıştırma uygulaması yapıyoruz. Bu mezar taşları aslında daha önce kırılmış, dağıtılmış olan mezar taşları.
Dağıtılmış derken çevrede böyle dağınık bir şekilde mi bu?
Tabii hazire alanının içerisinde dağınık bir şekilde duruyordu. Parçalanmış mezar taşlarını epoksi dediğimiz bir kimyasal yapıştırıcıyla Yapıştırıyoruz.
Bunlar peki uzun süreli çözümler değil mi bu tamir işleri?
Tabii ki, tabii ki. Bunlar çünkü taş birbirine kaynaşıyor bu şeyle beraber. Aslında tamamen bir yapıştırma değil de bir kaynaştırma, bir kaynak yapma gibi oluyor.
Bu bir bütün bir taş.
Evet.
Burada minik parçaları da var aslında. Bunları tek tek yerden mi topladınız?
Evet, tek tek yerden topladık bunları.
Sonra temizlendi ve şimdi yapıştırıyorsunuz.
Aynen öyle. İBB Miras devam ediyor.
İBB Miras İstanbul'un kültür ve tarih mirasına sahip çıkıyoruz diyor ve bu sıraların arkasında ekipleriyle çalışıyorlar. Sadece onlar değil, siz de İstanbul'un kültür ve tarih mirasını merak ediyor, sahip çıkmak ve çalışmaları izlemek istiyorsanız katılabiliyorsunuz ekiplere. Ne kadar güzel değil mi? Evet, benden bu haftalık da bu kadar İstanbul merakları. Haftaya yine buluşuncaya dek hoşça kalın.